Kanka fena attın işte.
Atalım.
Tamam.
Ve Joy atalım.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Halit banlıyor musunuz siz?
Yok.
Gerek yok Alice ya.
İyi yeriz gökten, sıkıntı yok.
Gatot atabiliriz.
Takımın kahraman seçiyor.
Ee, şu var, Hilda var.
Şu açık. Hilda açık.
Ne diyorsun ya? Al Emir oynasın Hilda.
Emir abim oynuyor mu Hilda?
Bir cevap alana kadar
Oynar ya.
Ne diyorsun?
ez, kır ve geç.
Hilda Cavit'in hero'larından ya neyse.
Ben çok seviyorum bu arada, bugün oynadım.
Cavit terörist gibi oynuyor Hilda'yı ya.
Daha oynuyor mu lan? Bırak artık bunu ya.
Kanka, Hero çok iyi ya. Oğlum eskiden ne dual lane yapıyorduk seninle Emir, hatırlıyor musun?
Karanlığı delip geçen ay ışığı.
Oğlum biz Blue'dan çıkmıyorduk. Ne de öyleydi amına koyayım.
Evet, şey yapıyorduk bir de. Seninle sana gank atıp ikiliyi alıyorduk. Ormancıyı geriye düşürüyorduk falan.
He, ananı avradını sikeyim. Ne zamanlardı lan?
Granger'a mı salayım?
Ya ben sal, sen mi salacaksın? Tamam sen sal, ben bekleyeyim.
Sen ne alacaksın Hilda?
Mermilerim tabutunun çivileri olacak.
Gibi düşünüyorum valla. Slow atayım. Hilda'yla dürte dürte vururuz diye düşünüyorum.
Ya
Sana, senle de ulti açarız.
Sese de alabilirsin.
Yok ya. Bununla daha efektif olur bence.
Gezegenler arasında benim için yaratılmış denge var.
Sen bilirsin. Mia'yı ben kesemeyeceğim. Ona göre yap yani. Ne yapıyorsan.
Beni hiçbir şey engelleyemez.
Tamam, sorun yok, sorun yok.
Ne ailem ne de kader.
Oğlum stunlı bir tank da almadım. Sen niye böyle bir şey yaptın ki Cavit?
Ben mi?
Hmm.
Ben slow açacağım kral. Aulus al Aulus alacak ya Can'da.
E seni kim koruyacak?
Ultiyi bir açacağım. Can da ulti atıyor, slow atıyor ya, çıkamayacaklar zaten. Can yavaş yavaş kessin.
Hmm.
Öyle de sen darlarsın.
İyi, seni yakalarlarsa ne yapalım?
Yavaş yavaş kesin.
Bana onu söyle.
Ben Zhonya Monya alırım ya. Ben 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 hallederim. Flash gireceğim.
Heh, tamam o zaman.
Yaşlı Aulus'un hala gösterecek birkaç numarası var.
Beni kesemez onlar.
Ondan sonra yok Emir beni korumadın. Yok şöyle oldu. Yok böyle götümü sikle. Ben dinlemem.
Sana ne aldırsak?
Bunlar nasıl ithamlar? Bilmiyorum. Güçlü Arlott olabilir ya da Dyrroth'tan o da olur.
Arlott olur mu ki?
Halet de olur oğlum.
Sisi daha mantıklı ya.
O da olur.
Belerick var ya, keseriz. Mia'yı da keser. Solo, solo kill atar en azından late'de.
Düşman kahraman seçiyor.
Size biraz bilimden bahsedeyim.
Tamam. Harley'in ormanını bas kanka. Ben de Q'larla M'larla dürtmeye çalışırım yani bir şekilde arkadan.
Hiç üstüme alınmadım ben. Granger'e diyorsun değil mi bas diye.
Estağfurullah. Ya buna şey ne giriyorlar ya? Kararsız kaldım, bunu gireceğim. <clears throat> Kanka Mia'ya Allah rızası için dikkat edin.
Ben yeni bir hesap açmak istiyorum ya.
Uzamasın şu oyun.
Sanki sanırım Mia kız ya, bir şey olmaz. İyi oynayamaz diye düşünüyorum.
Sadece düşündün yani.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hı. Ne yapayım, eyleme mi geçireyim?
Bundan hangi skill başlanıyordu?
Yani eylemi geçir.
Gank mi atayım adama dakika
Birinci skill.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
birde?
Hepsini ez ve geç.
La Cavo ben buna hangi skill'le başlayacağım?
W. Q da başlayabilirsin. De W başla. Mid'de seni kesecek birisi yok.
Artık da burada açtım bile.
Ben tanklıyım, sana vurmasın.
Tamam.
Red'den mi başlamış lan?
Red'den başlamış kanka. Bota gidecek, haberiniz olsun ilk.
Allah'ın işsizi. Gitsin Sisi'yi kesemezler öyle kolay kolay ya.
O da Harley ama kanka.
Olsun.
Bizim Blue ne alemde?
Dairot var oğlum karşısında, bilmiyorum.
Duruyor.
on iki de duruyor daha.
Dürtebilirsin herhangi birisini. Bas şifanı.
Oraya sanki oynadık mı?